Euzu billahi semiyyil alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammed ve alihi tahirin. Vel la'netu daimetu ebediyetu ala a'daihim ecma'in. Minel an ila liqai yevmiddin ve ba'd. Evet değerli dostlar, değerli arkadaşlar, Altay Cem Meriç'in Neden Şii Değiliz ya da Şia Haklı Olabilir mi isimli videosuna cevap vermeye devam ediyoruz. O videodaki şüpheleri ben madde madde sıralamaya çalıştım. Önemli bulduğum şüpheleri. E, şu anda imamete amme ile alakalı hususları cevaplandırmaya çalışıyoruz. Birinci şüpheye hem de girizgah olsun diye hem de bir giriş olsun e, amacıyla birinci şüpheye detaylı olarak cevap vermiştim. Kelami bir şüpheydi. Yani imamet dediğimiz şey akideye müteallık ise e, hem delaleten hem subuten kat'i bir e, delille ispatlanması gerekir dedi, demişti ve bunu inşallah e, nemuzec olarak, bir örnek olarak göstermiştik. Akli ve nakli delillerle e, kelam ilminde nasıl e, bu mesele anlaşılmalıdır, akli ve nakli deliller nasıl verilir? İlâ ahiriha, bunların hepsini tadat ettik. Şimdi ikinci şüpheye cevap vermeye çalışacağız değerli dostlar. Ne diyor e, Altay Cem Meriç bu videosunda benim not aldığım şekliyle? E, yeryüzünde Allah tarafından her zaman bir masum hüccet olması gerekir e, inancı ifadesi akli midir? Bunu naslardan çıkarmak, dini metinlerden çıkarmak kolay değil diyor. Şimdi evet e, bu Altay Cem Meriç'in video çektiği, cevap verdiği arkadaşımız yeryüzünde her zaman bir Allah tarafından bir hüccet olması gerekir demişti. E, bu konuda bazı temellendirmeleri de yapmıştı, bazı rivayetleri göstermişti vesaire ile ahir. Altay Cem Meriç de bunu naslardan çıkarmak kolay değil. Bu akli bir ifade mi, yani akli bir delil mi bu e, diye sormuştu. Bu soruya hem de şüpheye cevap vermiş olalım inşallah. Evet, yeryüzünde Allah tarafından her zaman bir masum hüccet olması gerekiyor. Gerekiyor. Lakin bu akli delilleri mutavvel olarak vermek yerine ben bugün nakli delillerden bahsetmeye çalışacağım bununla alakalı. Öncelikle bizim kaynaklarımızda ennel ard la yahlu minel hücce, yeryüzü asla Allah'ın hüccetinden hali, yoksun olmaz. Bu böyle kıyamete kadar devam eder şeklinde rivayetlerimiz var. Bunu ifade edeyim. El-Kafi'de Kuleyni, merhum Şeyh Kuleyni'nin rıdvanullahi aleyh El-Kafi fi ilmi din adlı eserinden bunu e, görebilirsiniz. Usul bölümünden, Usulü Kafi'de bunu görebilirsiniz. Peki bu konuda sünni kaynaklarda bir rivayet var mı? Bir e, nas var mı? Elbette. Hazreti Ali Aleyhisselam'dan gelen bir rivayet var sünni kaynaklarda. E, bu rivayet Kumeyl bin Ziyad en-Nehai e, aracılığıyla geliyor. Hazreti Ali'nin selamullah aleyh Kumeyl bin Ziyad en-Nehai'ye yaptığı bir takım nasihatleri, mevaizi içeren bir rivayet. Bu rivayetin metninde bu ifade de var. E, o ifadeyi okuyayım sizlere dilerseniz bu rivayetin metninden. E, Hazreti Ali Aleyhisselam buyuruyor ki Allahümme bela. Evet Allah'ım, la tehlul ardu min kaimin lillahi bi hüccetin. Evet Allah'ım, yeryüzü asla Allah için kaim olan bir hüccetten hali yoksun olmaz. Bu hüccet imma zahiren meşhura, ister bu hüccet zahir ve meşhur olsun, ve imma haifen mağmura, isterse korkar ve gizli halde bulunsun, fark etmez. Yeryüzü bu iki halde de olsa hüccetten hali olmaz. Öncelikle bu hadisin kaynaklarını verelim. Ebu Nuaym e, Hilyetul Evliya adlı eserinde, Hatib el-Baghdadi el-Fakih vel-Mutefakkih adlı eserinde, e, Mizzi Tehzibul Kemal adlı eserinde, Suyuti Cami'ul Ahadith adlı eserinde, ondan sonra İbnül Enbari El-Masahif adlı eserinde ve devam ediyor bu şekilde. Ondan Hatib, Hatib el-Baghdadi Tarih-i Baghdad adlı eserinde, İbn Asakir Tarih Dimeşk adlı eserinde, ondan sonra e, yine e, Zehebi Tezkiratul Huffaz adlı eserinde e, ve buna benzer İbnül Cevzi de yine söyleyelim Saffetus Saffe adlı eserinde bunları e, bunu naklediyorlar. Bu kaynaklarda inşallah paylaşırız. Bunun her birinin kitap numarası, künye numarası, bunları paylaşabiliriz değerli dostlar. Bu rivayet sünni kaynaklarda geçiyor. Ee, önceki rivayetin senediyle alakalı e, bir ehl-i sünnet alimlerden bir beyanı ben sizlere aktarayım. İbn Abdülbir biliyorsunuz meşhur ehl-i sünnet alimlerindendir. E, kendisi Hicri dört yüz altmış üçüncü yılda e, vefat etmiştir. Kendisinin hadisle alakalı ifadesini okuyayım. Hangi kitabından? Cami'ul Cami'u Beyanil İlmi ve Fadlihi. Evet, böyle bir ismi var kitabın. İlm, e, il, ilimle alakalı ve faziletiyle alakalı e, tüm beyan, bütün beyan, bütün beyanlar böyle ifade edelim, böyle tercüme edelim kitabın e, kapak ismini. E, bu kitabın Cami'u Beyanil İlmi ve Fadlihi, bu kitabın ikinci cildi. İkinci cildi. E, bu kitaptaki ifadeyi size aynen okumaya çalışayım inşallah. bin sekiz yüz yetmiş sekiz numaralı hadis, sayfa numarası dokuz yüz seksen dört. Evet. Ve kâle Ali ibn Ebi Talib radıyallahu anh li Kumeyl ibn Ziyad en-Nehai. Ali ibn Ebi Talib aleyhisselam Kumeyl bin Ziyad en-Nehai'ye şöyle buyurdu. Ve huve hadithun meşhur inde ehlil ilm. Bu hadis ilim ehlinin yanında meşhurdur. Yestagni anil isnadi li şöhretihi indehum. İlim ehlinin yanında e, ilim, ilim ehli bu hadisin e, senetleri noktasında müstahnidirler. Çünkü e, onun şöhreti e, senetten, senet bahsinden hadisi müstahni kılıyor. Bu ifadeyi de İbn Abdülbir e, kullanıyor kendi kitabında. Hadisin senediyle alakalı böyle bir bilgi vermiş olalım değerli dostlar.
Şimdi geçelim tekrar bu hadise. Dedik ki bizim kaynaklarımızda var. Ennel ard la tehlu minel hücce. Yeryüzü hüccetten hali yoksun olmaz. Aynı şekilde sünni kaynaklarda da böyle bir rivayet olduğunu gösterdik. Şimdi sünni ulemanın bu konuya bakış açısına bakalım inşallah. Ee, öncelikle e, hatta biraz da sona saklayayım diğer alimin beyanını size. E, öncelikle şu e, Saydul Hatir adlı eserden e, İbnül Cevzi adlı Hicri beş yüz yetmiş bir yılında vefat eden İbnül Cevzi lakaplı El-İmam Abdurrahman İbni Ali İbni Muhammed İbni Ali El-Cevzi El-Kuraşi El-Mulakkabu bi İbnül Cevzi. İbnül Cevzi tam ismini de okudum. Hicri beş yüz yetmiş birde vefat etmiş. Kitabın adı da Saydul Hatir. Böyle bir kitabı var. Bu kitabında hadisle alakalı bir beyanda bulunuyor İbnül Cevzi. Şöyle diyor kitabın yetmişinci sayfasında yüz yetmiş üçüncü rivayetin zeylinde. E, diyor ki İlla ennallâhe lâ yuhlil arda min kaimin lehu bil hücce. Şüphesiz ki yeryüzü Allah'ta Allah'ın kaimi olan, hüccetle kıyam eden e, kaiminden hali olmaz. O kimse nasıl kimsedir? Nasıl bir kimsedir? Cami'un, cami'in beynel ilmi vel ameli. Cami'in beynel ilmi vel ameli. O kimse ilim ve ameli bir yere toplamış. Arifin bi hukukillahi teala. O kimse Allah'ın haklarına, haklarını bilen kimsedir. Haifin minh, Allah'tan korkan kimsedir. Fezalike kutubud dünya. O kişi dünyanın kutubudur. Yani dünya onun etrafına döner. Ve meta mate ehlefallahu ivadah. Her ne zaman ölürse bu kimse Allah onun vasisi olan, halefi olan kimseyi de yerine getirir. Ve rubbema lem yemut hatta yara men yasluhu linniyabeti anhu fi kulli naibetin. Dolayısıyla hatta diyor belki bu kimse ölmeden önce kendisine niyabet edecek olan halifesini de görüp ondan sonra canını teslim eder. Sonra devam ediyor. وَمِثْلُ هَذَا لَا تَخْلُ الْأَرْضُ مِنْهُ. İşte böyle kimselerden yeryüzü hali yoksun kalmaz. فَهُوَ بِمَقَامِ النَّبِيِّ فِي الْاُمَّةِ. Ve bu kimse ümmet için, ümmetin içerisinde peygamberimizin makamında oturur. Bunu da bu şekilde ifade edelim ve sonra aynı minvalde beyanları devam ediyor İbnül Cevzi'nin. Tekrar kitabın adını verelim. Saydul Hatır adlı eser İbnül Cevzi'ye ait. İbnül Cevzi de beş yüz yetmiş birde, Hicri beş yüz yetmiş birde vefat etmiş. Sayfa yetmiş, yüz yetmiş üçüncü rivayetin zeylinde bunu aktarıyor. Bunu da beyan etmiş olalım değerli dostlar.
Yine bu rivayetle alakalı yeryüzü hüccetten yoksun kalmaz. İbn Hacer konuyla alakalı ne demiş? İbn Hacer el-Askalani, biliyorsunuz meşhur ehl-i sünnet alimi, Sahih-i Buhari'nin şarihi, yani Buhari'yi şerh eden alim. E, çok önemli bir şerh kitabı var Buhari'ye. Fethül Bari fi Şerhi Sahihil Buhari. Fethül Bari adlı eser de kendisine ait Sahih-i Buhari'nin şerhi bu kitap. Kendisinin adı da İbn, İbn, İbn Hacer'il Askalani. İbn Hacer Askalani Fethül Bari kitabının altıncı cildinde üç bin iki yüz altmış dördüncü hadisin açıklamasında şöyle diyor. Yekulu İbn Hacer. İbn Hacer şöyle diyor. Ve fi salati İsa halfe raculin min hâzihil ummeh ma'a kevnihi fi âhiriz zaman ve kurbu kıyamus saati delaleten lis-sahihi minel akval ennel arda la tehlu an kaimin lillahi bihücce. İbn Hacer diyor ki İsa aleyhisselamın bu ümmetten olan birinin bir adamın arkasında namaz kılması olayı, bu olayın ahir zamanda, kıyamete yakın zamanda gerçekleşmesi ve kıyamete yakın zamanda, böyle, daha doğrusu böyle tercüme edelim. Kıyamete yakın zamanda, ahir zamanda ve kıyamete yakın bir zamanda e, bu üm, İsa aleyhisselam gibi ulul azm bir peygamberin bu ümmetten birinin arkasında namaz kılması meselesi e, şu, şu ifadeleri doğrular niteliktedir. Yeryüzü asla Allah için kıyam eden bir hüccetten yoksun e, kalmaz diyor İbn Hacer el-Askalani kendi eserinde Fethül Bari fi Şerh Sahihil Buhari'de. Dolayısıyla Allah'ın Allah Teala'nın yer, yeryüzünde Allah Teala'nın hüccetin, yeryüzü özür dilerim, Allah Teala'nın hüccetinden hali yoksun kalmaz. Bunu da bilmiş olalım, anlamış olalım değerli dostlar. Bu sünni kaynaklarda bizatihi sünni alimlerin beyanlarıyla sabit. Daha fazla elimde belge var ama onların e, hepsini e, okumak çok fazla vakti gerektirecek ve çok da fazla e, videonun ağır olmasını istemiyorum. Bu beyanlar yeterli diye düşünüyorum. Diğer bir mesele, Şii kaynaklı bazı hadislerle Sünni kaynaklı bazı hadislerin arasındaki uyuma dikkat çekmek istiyorum bu konuda. Örnek verelim, bizim El-Kafi adlı kitabındaki o bize hüccettir. E, Şia'ya hüccettir. Şia'nın temel kaynak eserlerinden El-Kafi, Kafi'nin usul bölümü Hüccet kitabı. Orada bir bab var. Bu babda rivayetler var. Babın sadece başlığını okuyacağım size, rivayetleri okumayacağım. Bab ennehu lev lem yebqa fil ardı illa raculan lekâne ahaduhumel hücce. Diyor ki babda, eğer yeryüzünde iki adam dahi kalsaydı, iki kişi dahi kalsaydı onlardan birisi hüccet olurdu. Bakın bu konuda Şii kaynaklı hadisler çoktur. El-Kafi'de sadece ben bab başlığını zikrettim. Hadisleri getirmeyeceğim, hadisleri okumayacağım. Şimdi Sünni kaynaklı bazı hadislere bakalım. Bu manayı te- teyit eden, aynı zamanda hilafet meselesine raci olan, aynı zamanda bazı hadisleri şerh eder nitelikte olan. Nedir o? Mesela Abdullah bin Ömer'den peygamberimiz, peygamber, Abdullah bin Ömer'den peygamberimize e, nispet edilen e, Buhari'de geçen senedi sahih, hükmü sahih bir rivayeti sizlere aktaracağım. E, Sahih Buhari'de geçiyor bu rivayet. Hadis numarası yedi bin yüz kırk. E, Abdullah bin Ömer'den geliyor. Hadisin hükmü sahihtir. Aynı zamanda hadisi e, Müslim'de kendi sahihinde e, hadis numarası bin sekiz yüz yirmide ufak ihtilafla, ufak metin e, nasıl, nasıl diyelim, ufak e, metinde değişikliklerle, metinde ihtilaflarla kaydetmiştir. Onu da ifade edelim. Buhari'deki hadisi şöyle okuyayım sizlere. La yezalu hazel emru fi Kureyşin ma bakiye minhum isnan. Dolayısıyla diyor ki bu iş, bu işten ne anlıyoruz? Bu iş yani imamet ve hilafet meselesi. Ne zaman hazel emr dense, bu iş dense biz ondan imameti anlıyoruz. Bütün ulema da, bütün ilim ehli de bunu anlıyor. E bunun inşallah şerhini ileride yaparız. Bu iş her zaman Kureyş'te olacak. Kureyş'in içerisinde olacak. Yani halifeler her zaman Kureyş kabilesinden olacaklar. Eğer yani dünyada iki kişi dahi kalsa hilafet yine onlardan birinde olacak. O bir tanesi de Kureyşli olacak. Dolayısıyla her zaman Kureyş'ten olan bir halifenin varlığı zorunlu değerli dostlar. Bu da e, bizim biraz önceki başlıkta okuduğumuz ennehu lev lem yebqa fil ardı illa illa raculan lekâne ahaduhumel hücce. Dolayısıyla dünyada iki kişi dahi kalsa onlardan birisi hüccet olurdu, imam olurdu ifadesine uygun gelen, ona ona bizzat bizatihi muvafık olan hadislerden bir tanesidir. Bunu da bu şekilde ifade etmiş olalım. Tabi bu hadisin La yezalu hazel emru fi Kureyşin ma bakiye minhum isnan, eğer yani dünyada iki kişi dahi kalsa onlardan birisi e, halife olacak, bu iş onda olacak ve o Kureyşli olacak, Kureyş kabilesinden olacak ifadesi de daha diğer birçok konunun da anahtarı niteliğinde, bunu da ileride şerhini yapacağız inşallah. Şunu anlamış olduk. Altay Cem Meriç'in şu iddiasına cevap vermiş olduk. Yeryüzünde Allah tarafından her zaman bir masum hüccet olması gerekir ifadesi akli midir? Bunu naslardan çıkarmak kolay değil demişti. Biz naslardan, sünni kaynaklardan da bunu çıkardık. Kendisine bu şekilde e, ifade etmiş, huzuruna takdim etmiş olalım inşallah. Bu konuda çok daha fazla beyanı arttırabilirdik ama muhtasar müfid cevap vermeye çalışıyoruz. Bunu e, yani özellikle ifade etmeye çalışıyorum. Cevaplar gerçekten muhtasar müfid, kısa öz olmak durumunda. Çünkü hem dinleyici için zor, hem e, bunu videoyla, ses kaydıyla yapmak bizim için zor. E, neticede bizler de bu konuda e, yani çok donanımlı değiliz sosyal medya hususunda. E, ala kulli hal inşallah elimizden geldiğince kısa öz beyanlarla bu konuların her birine cevap vermeye çalışacağız. İnşallah gelecek bölümlerde bu bahsedilen video içerisinde neden Şii değiliz ya da Şia haklı olabilir mi e, e, ismindeki videoda e, ifade edilen bütün itirazlara kısa öz cevap vermeye çalışacağız dostlar. Bugün de ikinci cevaba e, cevap, ikinci şüpheye özür dilerim, cevap vermiş olduk. Allah Teala her birimizi bu e, Bu kayıtlardan, bu derslerden ya da bu reddiyelerden müstefid eylesin inşallah. Allah Teala bizleri Kur'an-ı Kerim ve Ehl-i Beyt Resulullah'tan ayırmasın inşallah. Ve sallallahu ala Muhammed ve alihi tahirin.